Honda PCX 125 ve Yamaha NMAX 125, ikisi de şehir içi ulaşımın en çok tercih edilen oyuncuları. Ama hangisi gerçekten daha iyi? Performans, konfor, ekonomi, teknoloji, tüm detaylara indiğimiz bu karşılaştırmada karar vermeden önce izlemeniz gereken tek video burası. İlk olarak tasarımla başlayalım. Honda PCX daha yumuşak hatlara sahip modern ve şık bir scooter. Özellikle gündüz farları ve akıcı çizgileriyle premium bir hava taşıyor. Yamaha NMAX ise daha agresif, daha sportif bir duruşa sahip. Genç kullanıcılar bu çizgileri daha çok tercih ediyor. Konfor tarafında ise iki motor da geniş sele, iyi süspansiyon ve rahat oturuş pozisyonu sunuyor. Ancak PCX'in sele yüksekliği biraz daha alçak. Bu da kısa boylu kullanıcılar için avantaj olabilir.
Her iki motor da 125 cm3'lük hacme sahip. PCX 12.5 beygir üretirken, NMAX 12.2 beygir civarında kalıyor. Kağıt üstünde fark az gibi görünse de, NMAX'ın motor tepkileri daha canlı. Daha atak bir kalkış ve ara hızlanma hissiyatı veriyor. PCX ise daha rafine ve sessiz çalışıyor. Uzun yolda değil ama şehir içi kullanımda bu fark hissedilir. Ayrıca NMAX'ın sıvı soğutmalı motoru, sıcak havalarda daha stabil bir performans sunuyor. PCX'in Start-Stop sistemi ise ışıklarda dur kalk yapan sürücüler için büyük bir avantaj sağlıyor. Gelelim yakıt tüketimine. Honda PCX, yakıt ekonomisi konusunda sınıfının lideri diyebiliriz. ESP artı motor teknolojisi ve Start-Stop sistemi sayesinde, şehir içi kullanımda 100 kilometrede ortalama 2,1 ila 2,3 litre yakıt tüketiyor. Yamaha NMAX ise daha güçlü ve daha canlı bir sürüş karakterine sahip olduğu için, tüketimi biraz daha yüksek, yaklaşık 2,5 ila 2,7 litre civarında. Bu fark çok büyük değil ama uzun vadede cebinize yansır. Ancak performans isteyen kullanıcılar, bu farkı doğal karşılayabilir. Özellikle sıkışık trafikte, Start-Stop sistemi PCX'e ciddi bir avantaj sağlıyor. NMAX'te bu özellik olmadığı için motor sürekli çalışır halde kalıyor. Depolama alanı, şehir içi kullanıcıları için gerçekten önemli. Bu noktada Honda PCX biraz öne çıkıyor. Sele altı bagajı oldukça geniş ve bir full face kaskı rahatlıkla alabiliyor. Ayrıca ön tarafta küçük bir göz ve USB-C şarj soketi de mevcut. Yamaha NMAX tarafında ise sele altı alan biraz daha dar. Yarım kask veya ince mont gibi eşyalar için yeterli ama tam kask yerleştirmek isterseniz sıkışabilir. Teknoloji tarafında ise iki motor da iddialı. PCX, klasik ama okunabilir bir LCD ekrana sahip. NMAX ise daha sade ve modern görünümlü bir dijital gösterge sunuyor.
Her iki modelde de anahtarsız çalıştırma sistemi, yani Smart Key bulunuyor. Bu da özellikle günlük kullanımda büyük konfor sağlıyor. Ayrıca NMAX'ta ABS standart olarak sunulurken, PCX'te bazı versiyonlarda CBS fren sistemiyle geliyor. Fiyat, performans değerlendirmesine geldiğimizde, Honda PCX 125 biraz daha uygun fiyat etiketi taşıyor. Daha düşük yakıt tüketimi ve geniş sele altı bagajıyla, ekonomik bir şehir içi ulaşım aracı arayanlar için ideal. Yamaha NMAX 125 ise bir miktar daha pahalı fakat sportif tasarımı, güçlü sürüş hissi ve dijital göstergesiyle fark yaratıyor. Eğer dinamizm ve güncel teknoloji senin için öncelikse, NMAX'ın sunduğu değer buna karşılık gelebilir. Sonuç olarak, konfor ve ekonomi odaklıysanız, Honda PCX 125, performans ve stil peşindeyseniz, Yamaha NMAX 125. Sence hangisi daha ağır basıyor? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki karşılaştırmada görüşmek üzere, güvenli sürüşler.